Öncül Mahallesi Pınarcık Sokak. Ee, kışın bataklıktayız. Ee, sokaklarımız geçilmiyor. Vallahi şimdi kışın ne arabamız çıkıyor ne traktörle çıkarıyoruz. Ee, Allah razı olsun Akçakale Belediyesi'nden ve bütün Akçakale ekibinden, belediyenin personellerinden hepsinden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kış- Yazın bile toz içindeyiz. Şu an e, çalışmaları devam ediyor. İnşallah bizi bu, e, bu bataklıktan kurtarırlar.
Akçakale Belediyesi Abdülhakim Ayhan Başkanımız sayesinde bu yolumuz yapıldı. Bu yol on yıldır, on beş yıldır inan edin yani hizmet yoktu. Ondan sonra bu yollarımız burada çamurdu, arabalarımız batıyordu. Hastalarımız bile yetişemiyorduk, yolda kalıyorduk. Ama şimdi Sayın Başkanımız, Belediye Başkanımız katkılarıyla ve ekibiyle inan et gece gündüz demeden bu yolu üç dört gündür iki kilometre yolumu yaptılar. İnan et şimdi çok mutluyum. Ya bana gelen misafirlerim bile memnun oluyorlar. Diyorlar ki ya ne mutlu bu yol yapıldı. Bu. İnanın şimdiye kadar böyle bir hizmet bir belediye görmedim. Onun için katkılarından dolayı, yol yapımından dolayı ekibine ve kendisine.